Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum çünkü bu videoda Azra'yı yani bebeğini uyutup anne baba keyif yapma vakti, yani patlamış mısır ve film vakti. O zaman bu videomuzda sizlerle All in One Cooker'da patlamış mısır yapacağız, deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Tencerede yapmak iyi hoş ama bakalım All in One tencere ve düdüklü tencere yerine geçtiği için, her şeyi yaptığı için hadi bir de patlamış mısır deneyelim. Ne olacak görelim. Umarım patlamış all in one olmaz. Bunun için sadece soteleme programını kullanacağım. Hemen göstereyim sizlere. Şuradan şu soteleme programı seçtim. Süresini ayarlıyorum. Bence 15 dakika yetecektir. Başlattım. Şimdi ilk önce yağımı tabii ki de kızdıracağım. Yağı kızdırmadan zaten biliyorsunuz şeyi atmıyoruz. Mısırları atmıyoruz. Ayçiçek yağı kullandım. Şöyle zemini ufak bir şekilde kaplayacak kadar ayçiçek yağımı koydum. Şimdi yağımın ısınmasını bekleyeceğim. Ondan sonra da mısırları atacağım. Siz de bu esnada ben mısırları atmak için beklerken bence şurada bir yerlerde bir abone ol tuşu olacak. Abone değilseniz lütfen lütfen abone olun lütfen. Bir de like bırakın yeter, sağ olun. Artık yağ kızmıştır. Kızmadıysa bile ben kızarım artık. Bu kadar yeter mi acaba? Bu kadar yeter.
Tuz koyuyor musun?
Aa evet, tuz da koyacağız. Tuz koyacağız. Ama benim tuzum kalmadı, ince tuzum ya. Ne yapacağım? Şöyle kaya tuzu koysam belki tuzlar da patlar. Dur şimdi bunu patlatacaklar. Üstüne şöyle kapak kapatayım da görelim. Normalde All in One'ın kapağını da kapatabiliriz diye düşündüm ama biz şimdi görmek istediğimiz için böyle bir hani kapak şu an koyduk üstüne. Normalde All in One'ın da kapağını kapatabiliriz diye düşünüyorum. Çocuk uyuyor diyorum. Sen hala burada pat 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 pat. Arkadaşlar patlamayan mısır yapmışlar. Süresi bitti. Baksana cihazın. Bak buraya bir çek. Buraya bir çek. Süresi bitiyor. Bir daha başlatmamız gerekecek.
Arkadaşlar bunların patlayacağı falan yok. İkinci kez çalıştırdık. Ben diyorum ki bir tane de tencereye koyalım. Bir posta da orada yapalım. Bakalım bunların hızına yetişecek mi? Onlar mı daha önce patlayacak, tencere mi? Bir de öyle deneyelim. Dur şunu da karıştırayım şöyle biraz. Bak direkt hemen cazırdamaya başladılar. Gördün mü aradaki farkı? Şimdi bunlar biraz renk değiştirecek. Ondan sonra patlayacak. Bunlar galiba yanacak. <laughs> Onlar pişiyor galiba. Ah, patlayacak o. Bak.
Aa,
Bak. Yakın çekme de şuradan yakınlaştır.
bir dakika içinde.
Evet. Oranın ısısı yetersiz geldi bence. Bu esnada orayı da bir göster. Burası yanacak yani direkt. Bunları bir oraya bir atalım mı?
O zaman ne diyoruz?
All in one'da olmadı.
Sakın yapmayın diyoruz.
Yani ben diyorum ki oradakileri alıp buraya bir koyalım mı, ne olacak?
Koyalım. Şu bittikten sonra. Bitsin hepsi, bitti mi? Wow.
Al sana patlamış mısır.
Bu kadar hızlıymış demek ki. Bu kadar saatlerce beklemeye gerek yok.
Aynen.
Yaklaşık 25 dakikadır bekliyoruz burayı.
Birazcık öyle. Tabii tuz koyamadım için çünkü ince tuzum kalmadı. Şimdi şöyle karara vardık. Yağ biraz kızmak üzere. Bunu alacağım. Bakalım orada deneyeceğim. Bakalım burada neler olacak.
Tuz koydun mu?
Koyacağım, koyacağım. Şunu aktarayım.
Onun içinde de yağ var. Bence direkt aktar.
Hadi bakayım. Patlamadan hemen atalım. Allah Allah, patlıyor galiba. Evet. Bak patlıyor. Şaka mısın ya? Biraz kısayım altını. Yani bakar mısınız? Patlamayan mısır patladı. Yaylacım çok üzgünüm. <laughs> Seninle alakası yokmuş. Çekil. Tam vaktinde. Sonra şöyle yapılır. Patlamayan varsa son patlasın diye. Yok galiba. Aynen hepsi patlamış. Vallahi. Bravo, bravo.
Biraz da şeker.
Evet arkadaşlar, biz şekerli seviyoruz. Onun için çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederiz. Allah, her yere döktüm. Evet arkadaşlar, sonuç çok güzel oldu. Sonuç All in One'ın ısısı böyle ne denir, cazgır cazgır mı denir artık bilmiyorum. Öyle bir ısı olmadığı için herhalde ya da soteleme programı öyle olmadığı için bilmiyorum. Yeterli gelmedi ve patlamadı gördüğünüz gibi. Aynı mısırları hemen tencereye aktarıp deli divane bir ateş verdiğimde o zaman çat diye patladı. Yani bir maksimum 2 dakikalık bir olay. Biz 15-20 dakika bekledik patlasın diye. Böyle de sizler için tecrübe olduk. Siz etmiş olduk. Siz bizim yaptığımızı yapmayın diyoruz o zaman. Ve bunun uğruna lütfen bize de bir like bırakıp kanala da abone olursanız çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Başka ne yapmamızı isterseniz bir de yorumlara yazın.